Hazırlandık. Şimdi gidiyoruz. Hiç yakışmadı ya. Hani yakıştı mı ayakkabım?
Evet, çantam da çok uyumlu olmuş.
Nasıl? Ben böyle tulum giyindim. Böyle çantam.
Ama kombinin çok güzel. Harikasın.
Bence anneminki daha güzel.
Hayır aşkım, sen daha güzelsin.
Hayır sen.
Bence sen.
Sen.
Bak senin kombinini de göstereyim. Tanemin kombini de bu şekilde.
Benim de kombinim böyle. Annem neden çanta aldı dedi. Çünkü öğretmen dedi ki yemek falan. <gasps> Anne izin kartı.
Aa, onu unuttuk değil mi?
Öğretmen kızar. Dur ben 4'te durdurayım bunu.
Millet. Hayır, 4'te durdurma. O zaman 4'te duracak, 0'a bir daha inecek. Durdurma. İnmesi gerekiyormuş. Güzelliğim.
Anne benim hep sivilcem çıkmaya başladı. Bunu koysaydık yemeklere.
Evet. Çıktım. Benim çantam sığmaz ki anneciğim.
Sığardı.
Sığmaz, taktı kafayı. Hiç çantaları aldırıyor ama takmayı hiç sevmiyor.
Evet.
Evet.
Hayır. Anne ben sadece bak böylesini sevmiyorum.
Kızım.
Seninki gibisini seviyorum.
Şu çantayı sevmiyor, beğenmiyor.
Evet. O eskiden kalma.
Hayır saçmalama, çok güzel çanta.
Evet. 5 yaşından kalma o.
Olabilir ama hiç kullanmadın ki.
Ama kötü işte, o yüzden kullanmıyorum.
Kızım neresi kötü? Çok güzel ya.
Hadi git sen kullan.
Bir tane ben kullanabilsem zaten kullanacağım da. İşte. Yavaş yavaş çıkmaya başladılar.
Oğlum ben maladaydım ya.
Bizimkiler de çıktılar. Gidiyoruz.
Ya görüyor musun?
Çantaları değiştirmek için çağırmış beni.
Anne.
Beni tek başıma bırakmıyor. Hoş geldin.
Eteğim çok kısa değil, değil mi?
Yo, iyi.
Bun
Aslan gitme. Çilek gibi yapraklar. Hayvan bu sırada da bütün hayvanlar eve gitmeyeceğiz gibi döneceğiz. Dünya gitmeyeceğiz. Ah sonunda be.
Biz de oynardık. Tanem onları çekmemi söyledi. Tanem foto.
Oha! Ay kafama düşmeyin bak. Burada oturamıyorsun Tanem. Kafama düşmeyin. Sana bak düşersin oradan. Ben buraya oturacağım. Ben şuraya oturayım mı?
Hayır hayır.
Hayır. Buraya oturayım.
Hayır kızım. Çekeyim mi öyle?
Sana bak düşersin. Ayakta kalan ben. Ya gel. Otur. Ha. Gel. Dikkat et bana çarpma bak. Ya o kadar mı çıktı? Ben de gideyim öyle.
Dur çekeyim öyle. Tamam tanem otur sen öyle.
Futbol oynuyor ayakta olan.
Şimdi yavaş yavaş inin.
Gizli gizli annemin benim gel. Bir şey diyeceğim. Biraz sen en aşağı iner misin?
Tanem duruşun çok güzel.
Ne?
Duruşun çok güzel.
Anne hatırlıyor musun? Abim eskiden burada oturuyordu da. Abim eskiden burada oturuyordu da ben burada oturuyorum.
Hı hı, evet. Yavaş yavaş.
Ay iniyorum. Hadi. Yavaş inen. Bu ne lan?
Tanem. Bu ne? Senin ödevini duymadım asla. Tanem bak. Elmas.
Eve geldik. Tanem tavuklu pilav istedi. Tavuklu pilav tanemi yapıyorum. Bir de alabalık buğulama yapıyorum.
Arkadaşlar bir de ondan başka bir şey daha var.
Ne var?
Dolma.
Evet, dolma var.
Limonlu. Değil mi?
Evet. Hazır. Dolma istedi. Bir de dolma yaptım. Şimdi bunu pişireceğim.
Şimdi bunu buraya ekliyorum. Yeter mi?
Yıldız yağmuru yapıyoruz. Evet.
Ben de tekrar yapalım. Tekrar. Arkadaşlar bunun şey yapmanız gerekenler su. Onun adı ne?
Zerdeçal.
Zerdeçal.
Evet.
Telefonum ıslandı. Kamerası bozulur mu nasıl giderse? Bekle su yerine gelsin anne.
Tamam, şimdi yap bakayım.
Yeter mi?
Hı hı.